Beşiktaş, eski Trabzonsporlu golcü Alexander Sörloth'u transfer listesine aldı. Siyah beyazlılar, Norveçli forveti kiralık olarak kadrosuna katmayı planlıyor ve bu doğrultuda Atletico Madrid ile görüşmelere başlamaya hazırlanıyor. Eğer Atletico Madrid, Sörloth'un kiralanmasına onay verirse, Beşiktaş'ın teknik direktörü Ole Gunnar Solskjaer'in de oyuncuyu ikna etmek için devreye girmesi bekleniyor. Sörloth, 2019-2020 sezonunda Trabzonspor formasıyla Süper Lig ve Türkiye Kupası'nda gol kralı olarak dikkatleri üzerine çekmişti. Atletico Madrid, Ağustos 2024'te Sörloth'u Villarreal'den 32 milyon euro bonservis bedeliyle transfer etmişti. Bu sezon Atletico Madrid formasıyla 27 maçta 10 gol ve 2 asistlik performans sergileyen 29 yaşındaki forvet, Beşiktaş'ın hücum hattını güçlendirmek için önemli bir aday olarak görülüyor. Beşiktaş yönetimi, Sörloth transferini gerçekleştirerek takımın gol yollarındaki etkinliğini artırmayı hedefliyor. Transfer sürecinin nasıl ilerleyeceği ve taraflar arasında anlaşma sağlanıp sağlanamayacağı önümüzdeki günlerde netlik kazanacak. Transfer haberlerinden ilk senin haberin olsun istiyorsan abone ol.